Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Kutu açılımı yapacağız. Şuradan ödüllere gidiyoruz.
Anne ben açabilir miyim?
Hmm, yeni sezonun ödüllerini, kutularını açacağız.
Oo.
Jeton katlayıcı verdi bize.
Oo. Güzel.
Evet.
Kim?
Evet, altın, on yedi altın verdi. Edgar güç puanı aldık. Bea'nin güç puanını aldık.
Bu kadarcık.
Evet, elmaslarımızı da alıyoruz.
Oo.
on elmas aldık. Aç anneciğim kutuyu.
Oo.
Altın. Bulun altın şeyi, güçleri. Evet, bas oğlum. El Primo. Aa! Aksesuar. Hızlı dolgu anına iki mermi doldurur. Maç başına kullanım hakkı üç diyor.
Oo, güzelmiş.
Mermi doldurur. Güzel, evet.
Kutu açılımı patladı.
Kutu mu patladı?
Evet.
Surge. Jessie. Evet, iki tane karakterimizin güç puanı çıktı. Bakalım burada ne çıkacakmış. elli üç altın. Dinamik.
Biraz biraz da adam çıksın ya.
Daryl. Ne çıksın?
Adam.
Adam mı?
Hı hı.
Çıkar belki Poco. Devam ediyoruz. elli altın aldık. Büyük kutuyu açıyoruz. Altın. Jessie güç puanı. Penny.
Penny.
Evet, altın atan vardı ya anne silahından. Hatırlıyor musun o?
Evet.
Ne diyordu sen ona?
Parcasan.
<laughs> Paracı Hasan. Jack.
Jack.
B.
B.
Evet, başka? İkisi çıktı. Şimdi büyük kutumuzu açalım. elli bir altın çıktı. Penny gücü.
Penny.
Nita'nın.
Nitan.
El Primo. Bir dakika anneciğim. iki yüz kırk beş jeton alıp bir sonraki kademeye geçmek ister misiniz diyor.
Verelim.
Ha, oldu canım, başka?
Şimdi burası bitti. yüz elmasımız mı olmuş? Brawl Pass için yani yüz altmış dokuz birisi, iki yüz kırk dokuz da birisi olması lazım. Evet arkadaşlar, biz elmasımızı biriktiriyoruz. Brawl Pass açacağız inşallah. Alalım altınımızı. Savaş kutusu. otuz altın çıktı. Bul güç puanı.
Adam istiyorum ben.
Jackie. Adam çıkar mı sence? Güç puanı bir dakika.
Kime verelim?
Ee, hangisine verelim güç puanını? Hmm, şunu seçelim. Bu alsın güç puanını. Tamamdır. elli altın ve savaşçımız açıldı. Yeni savaşçımız açıldı arkadaşlar.
Yeah.
Bo. Kupa yolu. yedi on savaşçı. Bo hedefine doğru üç patlayan ok atar. Süper özelliğiyle de üç gizli patlayıcı mı? Ne? Mayın yerleştirir diyor. Tamamdır. Yeni savaşçımız da geldi arkadaşlar. Hemen yeni savaşçımızı seçelim buradan. Yeni savaşçımızla bir oyun oynayalım. Ödül avını oynayalım.
Güzel.
Bakalım nasılmış.
Gördün mü? Nasıl ateş ediyor?
Ok atıyor bizim adam. Gittik.
Bak. Bağırdı. Dıkış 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 dıkış.
Gel buraya El Primo. Benim yıldızım niye çoğalmadı? Ben hiç adam öldürmedim mi ya?
Çünkü öldün.
O yüzden mi? Ha, yine öldüm. Şansıma bak. Bir ben ölüyorum zaten.
Onlar çünkü saklanıyor.
Öyle mi?
Hı hı.
It's shot. Bak üç oldu.
Y T.
Patience is the key. Live strong as the mountains.
Evet. Hop.
Bak onlar bir.
Nerede bunlar?
Onlar iki kişi mi?
Kimler iki kişi mi?
Kırmızı takım.
Bilmiyorum ki, iki tane geliyor sadece. Ya da öbürü. Ha bak buradaymış bak.
Öbürü, öbürü saklanıyormuş.
Oo, sen orada mıydın ya? Ben seni öldü sandım. Hmm, gittik.
Ama yine de biz çokuz.
Evet.
Bak yirmi dört olduk. Anne. Bunun faresi var.
Kimin faresi var?
Bunun çorbanın
O ne? <laughs> Çorabının mı? <laughs>
kaçak faresi.
Kötü oldu ya, hepimiz öldük neredeyse. Hı, internet çekmiyor.